Özellikle Covid-19 süreci bize şeyi gösteriyor. Dijital içerik ve yazılım alanları gerçekten 21. yüzyılın en önemli becerilerinden bir tanesi.
Bütün sanayi kollarında teknoloji geliştikçe teknolojiyle beraber de yazılıma dönük ihtiyaç gelişecek.
Web sitesi tasarladık ilk sene başladığımızda.
Burada en çok hoşuma giden şeyler öğretmenlerimin ilgileri.
Hem arayüz kodlama üzerine arkadaşlara yardım ediyorum, hem de içerik üreticiliği, blog yazarlığı üzerinden çalışıyorum.
Türkiye'nin ilk ve tek yazılım lisesi olarak onları dijital dünyaya en iyi şekilde hazırlamak istiyoruz.
Özellikle Covid-19 süreci bize şeyi gösteriyor. Dijital içerik ve yazılım alanları gerçekten 21. yüzyılın en önemli becerilerinden bir tanesi. Onun için sadece bu alana yoğunlaşmış bir meslek lisesini İstanbul Sanayi Odası ile birlikte İstanbul'da hayata geçirmiş olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Yazılım Lisesi'nde tamamen İstanbul'daki yazılım alanında çalışan ve dünyayla da entegrasyonu güçlü olan firmalarımızla birlikte meslek eğitimi dizayn ediyoruz.
Şimdi bizim Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğimiz zaten bugünün konvansiyonel meslekleri kadar gelecekle ilgili de eğitim planlarının oluşmasına katkı sağlıyor. Yazılım meslek lisesi de bu boyutta bir çalışma. Bütün sanayi kollarında teknoloji geliştikçe teknolojiyle beraber de yazılıma dönük ihtiyaç gelişecek. Gençlerimizin bu konudaki yoğun ilgisini zaten hepimiz görüyoruz. İstanbul'da ilk yazılım meslek lisesi modelini umuyoruz ki bu öğretim yılında hayata geçireceğiz. Aranan ve kıymetli mesleklerden ve dolayısıyla da en kıymetli okullarımızdan birisi olacağına bu yazılım meslek liselerimizin inanıyorum.
Bilişim alanında gerçekten önemli kabiliyetlere ulaşmış bir okuluz. Birçok önemli kuruluşun web sitesini ve sosyal medya hesapları ile ilgili geliştirmeleri okulumuz öğrencileri gerçekleştirdiler. 2021-2022 eğitim öğretim yılında hazırlık artı 4 yıl olacak şekilde sınavla 30 öğrenciyi alıp yazılım lisesi olarak en iyi şekilde yetiştirmeye gayret edeceğiz. Dijital dünyada yerini almak isteyen öğrenciler lütfen bizi tercih etsinler. Biz bu konuda iddialıyız. Onları dünya çapında bir yazılımcı yapmak üzere hedefimiz var. Çalışmalarımız bu yönde.
Bugün dünyada otomotiv sektörü makine mühendisinin 3 katı kadar yazılım mühendisi alıyor. Dolayısıyla biz artık yazılımı ayrı bir disiplin değil, her disiplinin ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de bu ihtiyacın giderek artacağını da öngörüyoruz. İstanbul Sanayi Odası'nın yaptığı, Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği içinde yaptığı konu bizim için bir o kadar önemli. Çünkü temelden yazılım eğitiminin alınması ve bunun farklı mesleklere katkıda bulunacak şekilde kullanılması bizim için son derece değerli. Tabii Sanayi Odası çok vizyoner bir adım attı burada.
Yazılım sektörü, ürettiği katma değer, diğer sektörlere sağladığı verimlilik ve yüksek iş gücü olanakları düşünüldüğünde ekonomiler için stratejik öneme sahip lokomotif bir sektördür. Dijitalleşme süreci pandemiyle beraber daha da hızlandı. Bu da yazılım sektöründeki beklentileri arttırdı. Arçelik olarak yazılım sektöründe nitelikli iş gücünün yetiştirilip ekonomiye kazandırılmasının çok önemli olduğuna inanıyoruz. Yazılım liselerinin kurulması ve burada başlatılacak sanayi işbirliklerinin ekonomimize çok büyük katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Arçelik olarak İSO'nun başlattığı bu projeyi desteklemekten gurur ve mutluluk duyuyoruz.
Benim bilgisayar merakım biraz daha böyle 6-7. sınıfta olmaya başladı. Çünkü o zamanlar bilişim derslerimiz vardı aslında, bilgisayar derslerimiz. Ufaktan çıtlatır gibi oldular böyle işte yavaş yavaş kodlamaydı, bilgisayarla ilgili şeyleri öğrendik. Çevremde çok oldu. Meslek lisesine gitme işte ne yapacaksın gidip. Ben dedim ki hani ben bölümümden devam etmek istiyorum dedim. Bu bölümü de dedim 4 sene ertelemek istemiyorum üniversite zamanına kadar dedim. Evyap karşıma çıktı bilişim bölümü olarak da. Üniversitede düşünüyorum. Öğrenim hayatı boyunca en çok hoşuma giden öğretmenlerin meslek öğrencileri olmasına rağmen bizlere bu kadar nasıl diyeyim Anadolu liselerinden ayırmaksızın bize sürekli böyle yardımcı, rehber hocalar gibi yardım etmeleri benim çok hoşuma gitmişti. İlgili davranmaları, rehber hocaları gibi böyle her şeyimizde yardım etmeleri cidden çok şeydi. Böyle anlatılmazdı o an.
Eskiden beri bilgisayarlara meraklıydım. Abim falan da çok oyun oynardı yani. Oyunlar haricinde bilgisayarlara dolaşmayı severdim yani. CSGO oynadım, Wolf Team falan. 9. sınıfta özel lisede okuyordum. Burada bilişim bölümü istiyordum. Yazılım mühendisliği düşünüyorum üniversite olarak. O yüzden burayı seçtim. Web sitesi tasarladık ilk sene başladığımızda. Bundan sonra üniversite düşünüyorum. Yazılım mühendisliği veya staja girdiğim yerde ilerlemeye devam etmeyi düşünüyorum.
Bilgisayar merakım çocukluktan beri, 5-6 yaşından beri. İlk önce oyunlarla böyle internet sitelerinden. Burada Photoshop yapmayı öğrendim. Ondan sonra kodlamayı öğrendim. Springis Plaza'da staj yapmayı düşünüyorum. Web tasarım üzerine, grafik ve animasyon. Burada en çok hoşuma giden şeyler öğretmenlerimin ilgileri.
Çünkü biliyorum.
Gelecek meslek liselerinde.
Çünkü biliyorum.
Gelecek meslek liselerinde.
Çünkü biliyorum.
Çünkü biliyoruz.
Çünkü biliyoruz gelecek meslek liselerimizde.